Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ekim'e kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili ikizler. Evet ikizler burçları. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili ikizlerin istekleri gerçekleşecek mi efendim? İsteğinizin gerçekleşmesi için geçmiş hataları değerlendireceksiniz sevgili ikizler. Geçmiş hataları değerlendireceksiniz. Biz nerede hata yapıyoruz? Biz nerede yanlış yapıyoruz diyeceksiniz. Biz neden isteğimizi elde edemiyoruz? Neden olmuyor diye ölçüp biçme işleri yapacaksınız açıkçası. Tartma işleri yapacaksınız sevgili ikizler burçları. İyi niyetle doyumda olacaksınız. Bir şeyler eksik olacak ama yine de buradan aldığınız dersle iyi niyetle doyumda olacaksınız. İyi niyetli olaylara bakmaya çalışacaksınız. Sorumluluğunuz artabilir. İsteklerinize kavuşabilmek için sorumluluk artış meydana gelebilir. Bazılarınız da önünü göremiyor. Sorumluluk altında eziliyorum diyor. Bir türlü başaramadım, olmadı, tutturamadım diyor. Bazıları da efendim sürprizlere açık olsunlar. Sürprizli paralar geliyor efendim. Sürprizli miraslar geliyor. Sürprizlere açık olun sevgili ikizler burçları. Evet, mücadele halindesiniz. Dürüstçe mücadele sergiliyorsunuz. Bir şeyleri atağa geçeceksiniz. Bir şeyleri elde etmek için atağa geçeceksiniz. Atak yapacaksınız. Sevgili ikizler burçları, atakla evet bir yerlere varmaya çalışacaksınız. Atağa geçeceksiniz efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.